Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hani hediye hediyelerinden var ya, bu çok iyi. Bakar mısınız? Benimki gelmiyor. Arkadaşlar bakıyorum, ben yapıyorum. Abone ve like atın. Ve bildirim açın. Bakar mısın? Sonuna kadar gitmiyor. Abone ve like attıysanız yerine ve bildirim açtıysanız, abone ve like attıysanız ve bildirim açtıysanız atıyorum yani. Bakalım ne gelecek. İnşallah efsanevi ya da güzel bir savaş çıkar. Ne geliyor?
Don't mess with the
Oo, o ne lan? Tamam. Neyse alalım. Hiçbir şey. Çok. Ve tamamen verin şeyleri gitti mi lan? Gerçek. Arkadaşlar ben bu Rico şeyini alıyorum. Çok iyi. Aa, şeylerim gitti ama olsun ya. Görüyorsunuz değil mi? Artık yani yaşam. Arkadaşlar bu yaşlanmış. Ha. Abi benim bir tane daha hesabım var. Ona gidelim. Buna bir tane daha mı çıkacak? Yok. Diğer hesabıma gidelim. Onu buradan açma falan. Ha, bunu ben yapmamışım. Arkadaşlar yapmamışım arkadaşlar. Yaptım ya. Bundan da. Rikoşe'den alsam mı? Alsam mı? Var mı? Yok. Buradan bana gerek yok. Arkadaşlar ben diğer hesabıma gidiyorum. Arkadaşlar hepinize bay bay. Yani bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.